Bugün Noyan'la birlikte İnfiniti i otuzu inceleyeceğiz. Noyan merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Infiniti, Nissan'ın Amerika pazarına girmek için üretmiş olduğu bir marka. Aynı Toyota'nın Lexus'u gibi. Bu araba hakkında insanların ön yargıları mevcut. Çünkü bu arabanın hakkında internette veya herhangi bir yerde fazla bilgi bulmak mevcut değil.
Özellikle ülkemizde.
Özellikle ülkemizde. Hadi gelin hep birlikte arabayı inceleyelim.
Hadi.
Hadi. Evet, şu anda İnfiniti i otuzun içindeyiz. Çalıştırıyoruz. Evet, ben arabada anlatmaya başlarken arabayı şuradan başlamak istiyorum. Ee, bu arabanın elektrikli ayarlanabilir koltuklarının olması beni gerçekten çok etkiledi. İnanamadım yani doksan altı model bir arabada.
Tabii nereden baksan yirmi iki yaşında bir arabadan bahsediyoruz biz bugün.
Yani,
Yani bugün birçok e, arabanın gerçekten premium denilecek modellerinde bile elektrikli koltuk olmuyorken doksan altı yılındaki bir arabada elektrikli koltuk var, hem şoför hem de yolcu tarafında.
yani
Yani gerçekten çok önemli bir özellik bence bu konfor adına.
kesin.
E, malzeme kalitesinden bahsedelim önce. Yani olağanüstü bir malzeme kalitesi var diyebiliriz araba için. Sen de öyle düşünüyorsun herhalde, değil mi?
Ben kesinlikle öyle düşünüyorum. Şunları da söylemek isterim. Yani, e, söyledin ya premium bir arabada bile bunlar olmuyor diye. Gerçekten böyle iki yüz üç yüz bin liralara çıkıyorsunuz ve yan koltukta elektrikli ayarlanabilir olmuyor. Hız sabitleme olmuyor. Bunlar opsiyon olarak sunuluyor. doksan altı model bir arabada hız sabitleme, elektrikli koltuklar, bunların olması, Bose müzik sisteminin olması gerçekten
Ya tabii bir de müzik sistemi gerçeği var ki onu zaten eee, açıp bir dinleyeceğiz beraber.
kesinlikle.
Eee, bakıyorsun içeride seni rahatlatan, böyle kesinlikle klostrofobik bir ortam yok. Çok rahatlatan böyle ha- harika bir ortam var. Tabii sunroof da bunu tamamlıyor diye düşünüyorum ben.
Bir de onun bir etkisi de şunlardan, aracın içi beş. O yüzden aracın içi beş olduğu için, e, aracın içi daha ferah duruyor ve insana klostrofobik gelmiyor. Bir de aracın boyutları gerçekten çok büyük. bin altı yüz kilogram bir araç bu.
Şimdi ben baktığım zaman konsolun kalitesine, yani olağanüstü kaliteli bir malzeme kullanılmış. Yani günümüz araçlarında böyle malzeme kullanılmıyor. Genelde böyle plastik e, araç e, malzemeler kullanılıyor araçlarda. Yani herhangi bir çatlak yok. Yani yirmi iki yaşında bir araba için konsol kusursuz. Sen sen de öyle düşünüyorsun diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle. Onun da bir sebebi şu. Önceden markalar, e, bu kali-, malzemeleri kaliteli kullanıyordu ama günümüzde, e, fiyatı düşürmek için, satış yapabilmek için malzeme kalitesinden kısıyorlar.
Kesinlikle öyle.
E, en kaliteli dönemler bin dokuz yüz doksan altı iki bin arası arabada en kaliteli malzemelerin kullanıldığı dönemler. Günümüz araçlarında mesela şuraları hep çiziliyor.
Tabii.
Bugün alıyorsunuz, buradaki malzeme çizik içinde.
Yani çizik olsa yine bir şey değil. Böyle koskoca bir çatlak oluyor. O çatlak yürüyor.
Kesinlikle.
Yani e, olağanüstü kusursuz bir malzeme kalitesi kullanılmış araçta.
Ee, onun dışında artık gel, gelmek gerekirse şimdi bahsetmiştim zaten, hız sabitleyicimiz var.
Evet.
Çok enteresan, yirmi iki yaşında bir arabada tabii daha başka arabalarda da var. Daha eski arabalarda da görmüşlüğüm var ama bunlar çok güzel detaylar.
Ee, şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu benim ilgimi çekti. Şuradaki tuşlar. Bu da Amerika'da evlerin garajlarını açıyormuş.
Evet. Evet ama ama e, bildiğim kadarıyla belki de eksik biliyorum ama Türkiye'deki garajlarda e, bu hani bilirsin ya sitelere girerken e, garaj kapılarına böyle bir tane kumanda verirler sana.
Buraya modluyorlarmış bunu. Evet, evet,
Onu buna programlayamıyor musun? Ya Amerika'da bu biraz farklı kullanılıyormuş.
evet.
Ya tabii Amerikan deyince bütün dünya bir yana, Amerikan bir yana oluyor. Yani bu şeyde de öyle, iPhone'da da öyle. Adamın her şeyini farklı yapıyorlar. Şimdi bu da öyle.
Kesinlikle öyle.
Şimdi bakıyorsun mesela e, kadrana baktığın zaman e, mil görüyorsun. Yanında kilometre tabii ki de yazıyor ufak.
Evet.
Ama yani mil e, genelde mil görüyorsun.
Onun da bir sebebi bu araba aslında Amerika için üretilmiş bir araba.
Evet.
Ee, onu bahsetmedik. Amerika için üretilmiş bir araba. O yüzden kadranları mil olarak gösteriyor. İşte bu dediğimiz garaj açma kapı şeyi Amerika'da çalışıyor.
Aynen öyle. Yine e, kliması çok enteresandır.
Amerika için tasarlanmış bir araç.
Mesela binen arkadaşlar çok şaşırıyorlar. Fahrenheit'la gösteriyor.
Evet, Fahrenheit gösteriyor. Ben de çok şaşırdım.
Santigrat derece, santigrat derece yok. E tabii biraz havalı da bir şey bu baktığın zaman. Yani şimdi yetmiş dört Fahrenheit'a ayarladım diyorsun.
Kesinlikle. <laughs> Evet.
Karşı taraf tabii bilmiyor bu kaç derece.
Ya bunlar keyif veriyor. Değişik bir tat veriyor insana bu arabayı kullanırken.
Tabii değişik. Sıra dışı olması bazen güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor sıra dışı olması bir arabanın.
Evet. Sıra dışı olması senin hoşuna gidiyor ama bazıları dış tasarımını çok beğenmeyebiliyor. Ya beğenen çok beğeniyor, beğenmeyen biraz ön yargılı yaklaşıyor.
Evet. Birazcık birazcık bu arabanın fanatiği oluyor insanlar.
Evet.
Gerçekten bu araba fanatiği olunabilecek bir araba eğer ki klasik hatları seviyorsanız.
Ee, arabamıza dönecek olursak Amerikan olmasının verdiği süspansiyonların bir yayvanlı yumuşak süspansiyonu var.
Ya o zaten o zaten bambaşka bir şey yani.
Ya o konforu, aracın konforunu gerçekten çok etkiliyor.
E şu anda şu anda tümsekten geçiyoruz.
Şu an evet,
Bilmiyorum kamera bunu ne kadar hissettiriyor ama yani şu anda biz bir tümsekten geçtik ama gerçekten tümseyi görmesek tümsekten geçtiğimizi anlamayacağız.
tümsekten geçiyoruz.
Biraz abartarak söylüyorum ama tabii ki yani çok olağanüstü bir süspansiyon amortisör kalitesi var bu arabanın.
Kesinlikle. Süspansiyonları gerçekten çok yumuşak. Çukurları, tümsekleri hiçbir şekilde ya hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz demeyeyim. Herhangi bir arabaya göre çok yumuşak geçiyorsunuz. Yani çukurun içine düştüm. Ben özellikle bugün test etmek için çukurlara girdim. Araç hissettirmiyor. İçinde fark etmiyorsun. Çukura girdiğini görmesen anlamayacaksın. Normal bir arabada boyalar oluyor yani böyle tık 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 tık.
Aynen öyle.
Oradan geçiyormuş hissi yaratıyor.
Aynen öyle aslında dediğin gibi.
Süspansiyonu o yüzden çok güzel. İşte Amerika'nın bir özelliği de bu Amerikan arabalarının. O süspansiyon rahatlığı, o yumuşak süspansiyonu. Ama tabii bunun da yol tutuşuna Sportif sürüşe bazen e, şeyleri etkileri, negatif etkileri olmuyor değil. Arabayı e, tam hissettirmiyor. Ama bu araç da sonuç olarak hız arabası değil.
Ya tabii ki. Değil. Ee, şöyle bu aracı zaten tercih eden kitle daha böyle birazcık daha olgun diyebileceğimiz, e, araçta olgunluğu seven kitle bu aracı genelde tercih ediyor.
Kesinlikle.
Daha böyle konfor. Yani bir de ama şey var burada tabii. Bu aracı tamam böyle deli deli kullanmayı çok seven insanlar tercih etmiyor belki ama aracın yani ayağının altında o gücün olmayı, olmasını bilmen de müthiş bir güven.
Kesinlikle. Oradan da motora değinecek olursak bu arabada üç bin motor V altı kullanılmış.
Olağanüstü bir şey. V altı, V altı yirmi dört valf bir motor var.
yirmi dört var. Evet. Gücü gerçekten hissettiriyor.
Ya tabii
bin altı yüz kilo bu arabanın şu anki kilogramı ve gaza bastığınızda onu hiç hissetmiyorsunuz. Motor gerçekten bu güçle başa, çok iyi baş edebiliyor ve çok atik bir araba. Gerçekten kırmızı ışıkta bir arabayla yan yana durduğunuzda bugün günümüzde premium araçlarla işte C yüz seksen olabilir, B M W üç yirmi olabilir.
yani bir yüz doksan üç beygir e, bir arabadan bahsediyoruz. Tabii ki.
Hiçbir zaman mahcup etmiyor diyeyim ben.
Yani onlarla kıyaslamak da aslında pek doğru değil.
Ya arada kaç sene falan yirmi, yirmi sene bugün
Tabii sene sene bakımından karşılaştırabilirsin ama tabii yani e, fabrika değerlerinde yedi nokta beş,
yedi nokta yedi olması gerekiyor.
yedi nokta yedi mi?
yedi nokta yedide çıkıyor.
Yani sıfır yüz
Onu biz de ölçeceğiz şimdi. Birazdan sıfır yüzünü biz de ölçeceğiz ama fabrika verisi sıfır no-, e, yedi saniyede çıkıyor.
biz ölçeceğiz.
yedi nokta yedi saniyede çıkıyor.
Tabii biz ölçeceğiz ama şöyle bir şey de var tabii, arabada şu anda kış lastikleri var. Yani kış lastiği de bir herhalde bir saniye falan koyacaktır diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Bir bakacağız bakalım, yola çıkacağız.
Bir de hava şartları bugün biraz elverişsiz olduğu için, e, çok fazla arabayı zorlama imkanı bulamayabiliriz.
Maalesef, maalesef.
Ama sıfır yüzünü en azından sıfır yüz, yüz sıfır saniyelerini ölçeriz. En azından sizin de aklınızda bir şeyler oluşur bu araba hakkında.
Kesinlikle.
Ben bir seksen beş boyundayım. Arka tarafa oturduğum zaman baş ve diz mesafesi olarak çok rahat. Hiçbir şekilde klostrofobik değil. Ayaklarım koltuğa değmiyor, başım tavana değmiyor.
Ya tabii zaten dışarıdan bakınca da arabayı görüyorsun yani böyle bir koskocaman bir araba yani.
Araba evet. Gemi gibi diye bir tabir kullansak yanlış olmaz sanırım.
Bagajı bagajı evet gemi gibi diyebiliriz yani bu arabaya. Bagajı zaten keza çok büyük. Arka koltuktaki mesafen çok geniş. Ön koltukta acayip rahatsın. Ee,
Bir de aracın koltuklarından bahsetmemiz gerekirse araç deri koltukla birlikte geliyor.
tabii.
Ve otomatik vites aracımız dört vites. Bir de yakıt tüketiminden biraz bahsetmemiz gerekirse.
Evet, yakıt tüketiminden Türkiye'de özellikle bahsetmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, biz tabii yakıtı çok pahalı kullanan bir ülke olduğumuz için insanların ilk aklına gelen şey bu araba ne kadar yakıyor. Şimdi bu araba çok yakmıyor. Bizim benzinimiz pahalı. Bu arabayı V altı deyince insanlar bir korkuyor. Bu araba V altıda gerçekten çığır açmış bir araba yakıt tüketimi Ee, ben İstanbul trafiğinde arabayı kullanıyorum.
Evet.
Şehir içinde kullanıyorum. Ve e, gazla kullanıyoruz bu arabayı. Tabii benzin çok pahalı olduğu için. Gazla ben yüz kilometrede bu arabada on üç litre civarlarında bir tüketim sağlıyorum.
Yakıt tüketimi.
Kışın belki on üç buçuk olabilir. Yazın on ikiye düşecektir diye tahmin ediyorum. Ee, benzinle tüketimim dokuz litre civarında yüz kilometrede. Bunlar şehir içi değerleri.
Kullanıma da bağlı bir şey bu yakıt tüketimi.
Kullanıma kesinlikle bağlı. Çünkü V altı üç sıfır atmosferik bir motordan bahsediyoruz. Sen çok eğer hızlı kullanırsan, arabayı çok yorarak kullanırsan bu araba içer.
Hı hı. Ama şöyle de bir şey var. Bu araba insana bastırıyor arkadaşlar.
Bastırıyor.
Şu an mesela gördüğünüz gibi yolu boş gördüğünüz zaman bu arabaya gerçekten gazın kesinlikle, yani şu his çok güzel.
Gerçekten bastırıyor. Yani yolu boş gördüğün zaman o gücü kullanmak istiyorsun.
Şu an altmışla gidiyoruz. altmış M P H'la gidiyoruz. Aracın yani motoru gayet çok keyifli bir araç olmuş bir kombinasyon olarak, motor şanzıman olarak. Aracı kullanırken gerçekten çok keyif alıyorsunuz ama kendinizi aracın gazını köklemekten alıkoyamıyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.